Konumuz e-arşiv başvurusu. Zorunlu veya isteğe bağlı olarak e-faturaya geçen kullanıcılar geçiş işlemlerini tamamladıktan sonra aynı tarihte e-arşiv faturaya da geçiş yapmak zorundalardır. E-faturaya benzer şekilde GİB portal, özel entegratör veya işletmenin kendi entegre altyapısı kullanılabilir. GİB portalı ile başvuru yapacak olan kullanıcılar e-arşiv portal başvuru sayfasına giriş sağlayıp formu doldurarak işlemini tamamlayabilir. Özel entegratör ile başvuru yapacak kullanıcılar seçtikleri özel entegratör aracılığı ile portala sözleşme, vergi levhası ve kimlik fotokopisi gibi belgelerini sisteme yüklendikten sonra başvuruları oldukça kısa bir süre içerisinde tamamlanır. Kendi bilgi işlem sistemini kurarak e-arşiv kullanıcısı olmak isteyenler ise GİB e-arşiv başvuru kılavuzunda yer alan yönlendirmeler ile işlemlerini tamamlayabilirler. Detaylı bilgi için blog yazımıza bakabilirsiniz.